Artık gitmek zorunda kalmak, yani göç etmek, sadece bizim gerçeğimiz değil. Günümüzde küresel çapta yüz üç milyon insan zorunlu olarak yer değiştirmek zorunda kaldı. Ukrayna Savaşı'nda komşu ülke Polonya üzerinden on iki milyonun üstünde insan, çoluk, çocuk, yaşlı, kadın, tüm kırılgan gruplar hayatta kalabilmek için Avrupa ülkelerine doğru göç etti. Bugün dünyanın birçok kriz noktasında göç çalkantısı devam ediyor. Göç, küresel bir fenomen artık. Meksika sınırı, Afganistan, Cezayir, Nijerya hattı ve Batı Afrika ülkelerinde artık bulunduğu coğrafyayı terk etmek zorunda kalan yüz binlerce insan var. Birleşmiş Milletler'e göre göç hareketliliği gelecek otuz yılda daha artacak. Bir yerden bir yere zorunlu ya da gönüllü olarak göç etmek artık küresel bir fenomen oldu. Ve uzun sürede böyle kalacak gibi duruyor. Çünkü savaşlar, çatışmalar sona ermiyor. Çünkü ekonomik istikrarsızlıklar devam ediyor. Çünkü iklim krizi geliyor. Durum böyleyken anlamak gerekiyor. Hem göçü hem de göçmeni. İnsanlar artık hayal kurmadıkları coğrafyalardan yarınları düşleyebilecekleri yeni güneşlere doğru yol almaya çalışıyorlar. Göç bir çeşit hayata tutunma biçimidir. Ve unutulmamalı ki bir gün herkes gitmek zorunda kalabilir.